Hazır gıdalarda katkı maddesi bulunması ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Bakteri ve küf oluşumu engellenir. İfade doğru arkadaşlar. Çünkü bu bizim istemediğimiz bir durum. Bu yüzden bunu engellemiş oluyoruz. Kullanma süresi artar, yani raf ömrünü uzatıyoruz. O yüzden ifade doğru. Toksik madde oluşumu önlenir, yani zehirleyici bir madde oluşmasını önlemiş oluyoruz. Heterojen görünüm korunur demiş. Arkadaşlar biz daha çekici bir görüntü oluşması için homojen bir görünüm arıyoruz. Bu yüzden bu ifade hatalıdır. Tatlı etki artırılır ki insanlarda daha hoş bir etki oluştursun diye tatlılık aranıyor. Bu yüzden bu ifade de doğru. Yanlışı soruyor arkadaşlar. Bu yüzden cevabımız D seçeneği gelir. Besin maddelerinin hastalık yapıcı mikroorganizmalardan arındırılması için kullanılan ısıl işlem aşağıdakilerden hangisidir demiş. Isıl dediği arkadaşlar burada ısıtmak, yani yüksek sıcaklık uygulamak demektir. Bu yöntem de pastörizasyondur. Bu yüzden cevabımız A seçeneği olarak geliyor. Besin maddelerinin havadaki oksijenden etkilenmemesi için kullanılan katkı maddesi aşağıdakilerden hangisidir? Bakın arkadaşlar, oksijenden etkilenmesini istemiyoruz. Adı üzerinde bakın. O yüzden antioksidan diyeceğiz. Yani oksit önleyici, oksitlenmeyi önleyici demek. Bu yüzden cevabımız B seçeneği olarak geliyor. Yağlar ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur? Yapısında ikili bağ bulunan yağlar doymamıştır diyor. Evet arkadaşlar, ikili bağ, üçlü bağ varsa doymamış yağ sınıfına girmiş oluyor. Doymamış yağlara H iki katılarak doymuş yağ elde edilir. Yani e, hidrojenasyon işleminden bahsediyor. Bu yüzden H iki ile doyurma yapıyoruz. İfade doğrudur. Doyurma işleminde nikel, platin gibi katalizörler kullanılır. Evet, normalde bu işlemler çok yavaş işlemlerdir. Daha da hızlı olsun diye katalizör kullanıyoruz ve katalizör olarak da nikelle platin en çok bunlar kullanılır arkadaşlar. O yüzden ifade doğrudur. Doğruları soruyor. Cevabımız bir, iki, üç ile E seçeneği gelir. Margarin ve tereyağı ile ilgili yargılarından hangileri ortaktır demiş arkadaşlar. Doymuş yağlardır diyor. Şimdi biz burada margarini doyurarak elde ediyoruz. Tereyağı da zaten doymuş bir yağdır. O yüzden ifademiz ortak. Doğal yollar ile elde edilirler demiş. Margarin doğal olarak elde edilmiyor. Tereyağı direkt sütün içerisinden doğal bir şekilde elde edilir ama margarin daha sonradan yapılıyor. Bu yüzden ifade hatalı. Genel olarak bitkisel yağlardan elde edilirler demiş. E, margarin genelde bitkisel yağdan elde ediliyor. Ancak tereyağı hayvansaldır. Bu yüzden bu ifade de ortak değil, hatalı diyeceğiz. Ortak olanı biz arıyoruz. Bu yüzden cevabımız yalnız bir ile A seçeneği gelir.
Yukarıda verilenlerden hangileri sıvı yağ çeşitlerindendir? Sızma zeytinyağı arkadaşlar e, sıvı yağdır. Rafine yağlar, Riviera, Vinterize bunların hepsi sıvı yağ çeşitlerine girmiş oluyor. Bu yüzden e, dördünü de alacağız. Cevabımız bir, iki, üç, dört ile E seçeneği gelir. Ham yağın rafinasyonu sırasında yağın asitlik derecesini istenilen değere getirme işlemine ne ad verilir? Arkadaşlar bakın asitlik değerini değiştiriyoruz. O yüzden buna nötralizasyon diyeceğiz. Yani cevabımız B seçeneği gelir. Aşağıda verilen yağ türlerinden hangisi kimyasal işleme tabi tutulmamıştır? Arkadaşlar sızma yağ türü presleme yöntemiyle doğal olarak elde edilir. Bu yüzden cevabımız A seçeneği. Margarinler ile ilgili verilen yargılardan hangileri doğrudur? Emülsiyondur diyor arkadaşlar. Evet, emülsiyondur. İfade doğru. Sadece hayvansal yağlardan elde edilir demiş. Margarinler bitkisel yağlardan elde ediliyor. O yüzden ifademiz hatalıdır. Katkı maddeleri bulunur. Evet, margarin e, doğal bir ürün değil. O yüzden katkı maddesi, koruyucusu hepsi bulunuyor. Doğruları sorduğu için cevabımız bir ve üç ile C seçeneği gelir. Yağlar ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur? Hayvanlar ve bitkilerden elde edilir. Evet, hayvansal ve bitkisel yağlar bulunuyor. Sabun yapımında kullanılır demiş. Evet, yine yağlar sabun yapımında kullanılıyor arkadaşlar. Katı ve sıvı halde bulunurlar. Evet, bu da doğru. Genellikle hayvansal yağlar katı, bitkisel yağlar sıvıdır genel olarak. E, o yüzden ifade doğru. Bu yüzden de cevabımız bir, iki, üç ile E seçeneği olarak geliyor. Ham yağın rafinasyonu sırasında aşağıdakilerden hangisi uygulanmaz? Asitlik oranı değiştirilir arkadaşlar. Koku giderme işlemi uygulanır. Renk giderme işlemi uygulanır. Katılaşma sağlayan madde ekleme işlemi demiş. Katılaşma istemiyoruz. Sıvı olarak elde etmek istiyoruz. Bu yüzden uygulanmaz dediği için e, bu uygulanmaz diyeceğiz. Mumsu maddelerin giderilmesi işlemi. Bakın mumsu dediği katımsı maddeler. O yüzden onların da giderilmesini sağlıyoruz. Yani uygulanan bir işlemdir. Bu yüzden cevabımız D seçeneği gelir. Yağlı tohumdan yağ eldesi işlemi sırasında aşağıdaki işlemlerden hangisi uygulanmaz demiş. Depolama işlemi uygulanıyor arkadaşlar. Temizleme uygulanıyor. Ekstraksiyon ve ham yağ eldesi işlemleri de uygulanan işlemlerdir. Ancak kırma olmayacak. Bu yüzden cevabımız B seçeneği gelir.